Değerli izleyiciler, merhabalar. Bugün sizlere Aziz Dedektör'ün yeni çıkartmış olduğu A altı Plus cihazımızın tanıtımlarını yapacağız. A altı Plus cihazımızın bu zamana kadarki çıkartmış olduğumuz modellerimizden farklı olarak öncelikli bobin sistemleri var. Bobin sistemlerinde on altı ve yirmi iki çarpı ebatında olan en küçük başlığımız mevcut. Bu başlığımız yirmi kilohertz üzerinden değerlendiriliyor. Frekans yönlendirme şekli, frekans çıkartma şekli yirmi kilohertz'dir. Küçük nagit parçalar için ve özellikle tek para, duvarda aramalarda, taşlık ve çalılık aramalarda en ideal olan başlığımızdır. Derinliği ise seksen santim ile bir metre arasında, bir yirmi arasında net tespitler yapar. Diğer başlığımız on dört kilohertz olan standart arama başlığımız. Bu ise yirmi altı çarpı otuz iki ebatında olan başlığımızdır. on dört kilohertz bu yine standart arama özelliğine sahip olan bir başlık. Tahmini derinlikleri ise bir buçuk ile iki metreye kadar net tespitler yapabiliyoruz. Diğer başlığımız derin arama başlığımız yedi kilohertz. Derin arama başlığı olan, yani özellikle frekansın düşük olması diğer başlık sistemlerine göre yüzde yirmi daha derine gitme özelliği var. Üzerine takılı olan şu anda yedi kilohertzlik başlığımız var. Onun üzerinde cihazımızın tanıtımlarını yapacağız sizlere. Şimdi öncelikle bir gösterelim. Kullanım kılavuzu olarak cihazımız üç parça saptan oluşuyor. Montajlarımızı buralardan yaptığımızda kablomuzu özellikle arazide kullanırken bu şekilde üç dört tur sarmamızda fayda var kesinlikle. Boşta olursa zaman zaman parazitlenmeden dolayı problem oluşabilir. Burada gördüğünüz soket girişini hemen cihazımızın yan tarafındaki yere monte ediyoruz. Bakın şuraya gördüğünüz gibi. Buradan zaten yuvamıza bunu vidaladığımızda cihazımızın şurada gördüğünüz gibi boynu askılı kısmı var. Bunu boynumuza takarak arazide kullanırken eğer sağ elle bobinimizi tutuyorsak sağ elle tutarak monitör kutumuz sol tarafımızda olmasına dikkat edeceğiz. Burada özellikle büyük başlık kullanırken evin içinde ayar kesinlikle olmaz. İşte örneğin sağ tarafımızda bobini tuttuğumuz alanda cebimizde büyük telefon gibi büyük metal parçaları kesinlikle olmayacak. Çünkü bobin bunlardan etkilendiğinde sağlıklı bir ayar olmaz.
Zemin ayarı dediğimiz toprak balans ayarını yaparken toprakta veya kayalık bir alanda yapınız. Evin içinde kesinlikle olmaz. Öncelikle onu belirtelim. Şimdi cihazımızın ekran kısmına gelelim tanıtırken. Cihazımızı açarken öncelikle bobin tanıtımını yapacağız. Bobin tanıtımını bir defaya mahsus yaparken eksi tuşuna basılıyken yan taraftaki tuşumuzdan açıyoruz. Gördüğünüz gibi bobin ayarlanıyor. Şu anda yedi kilohertz başlığımız takılı olduğu için oradaki rakamlarla görüyoruz zaten bunu. İşlem tamamlandığı zaman direkt toprak ayarı bölümü gelecek ve zemin balans ayarı yapmamız lazım. Zemin balans ayarını toprak seviyesine bobin yere paralel bakarken, böyle düz seviyede paralel bakarken beş santimle otuz kırk santim arasında aşağı yukarıya indirip kaldırdığımızda bakın bu sesi duyacaksınız. Bu sesi duyduktan sonra indirip kaldırdığınızda ses yoksa, sayı değerlerinde oynama yoksa zemin balans ayarımız tamam demektir. Sonrasında zaten Enter tuşuna bastığımızda bütün metallere geçecektir. Bütün metallerde arama yaparken bobinimizin yere paralel bakması, yani düz olması önemli ve vücudumuzda hafif döner gibi aramalar yapıyoruz. Bir metal tespiti yaptığımızda sağ taraftaki barlar, bakın sağ taraftaki barlar sesli bir şekilde çıkacaktır. Boşluk ve madenli yapılarda ya da dolgu yapılarda sol taraftaki barlarımız çıkacaktır. Cihaz ayarlarımız için ilk başta fabrika ayarlarındaki bölüm zaten altı olarak gelecektir. Gain ayarı, hassasiyet ayarı ya da altı ya da yedi olacaktır. Yanında görmüş olduğunuz ışık, ses ayarı ve ışık. Örneğin hem bir gösterelim hem de ışık ayarlarımızı açalım. Cihaz ayarları. Bakın şurada sarı bir çerçevemiz var, görüyorsunuz. Buradan artı ve eksi ile yönlendiriyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi şu anda hassasiyet ayarındayız. Ses ayarını birazcık açalım. Gördüğünüz gibi beşe alalım, altıya alalım. Enter'lıyorum ve devam ediyorum. Işık ayarımız dörtteymiş. Tasarruf için düşükte kullanmakta fayda var. Burada içine girelim. Bakın ışık ayarımızı yükseltiyoruz. Hem görüntü güzel olması için onu yüksek seviyede tutalım şu anda. Enter'lıyorum. Burada görmüş olduğunuz en sağ taraftaki ise batarya göstergesi. Batarya göstergesi özellikle ikiye düştüğü zaman mutlaka şarj ediniz. Çünkü veri kaybına uğrama durumu söz konusudur. E, sinyal algıladığı zaman sağlıklı aramalar yapamazsınız. Burada işlemimiz bittiğinde zaten menüye bastığımızda tekrar bütün metallere geçecek. Bütün metallerde az önce bahsettiğimiz gibi herhangi bir metal tespiti yaptığında sağ barlar, bakın sesli bir şekilde, Herhangi bir boşluk veya madenli yapıları tespit yaptığımızda sol taraftaki barlar çıkacaktır arkadaşlar. Sol taraftaki barlar. Buna özellikle dikkat edelim. Şimdi burada metali tespiti yaptık. Örneğin şu elimizde görmüş olduğumuz altın. Hemen cihazımızı kenara çekip bakın artı tuşundan ayrım moduna geçiyoruz. Bir enterlama yapmamızda fayda var. Tekrar sinyal aldığımız yerin üzerinden gördüğünüz gibi bu şekilde tespitler yapar. Demir türü metal ise bakın bu şekilde ve bu ses tonunda. Değerli olan gümüş gibi, bronz, tunç gibi metallerde bu şekilde yapacaktır. Karışık türü dediğimiz kalveniz, krom türü yapılarda cihaz üç sistemi birden bir arada görme şansınız mevcuttur. Gördüğünüz gibi, aynı bunun gibi. Bunlar da karışık türü metallerde yapar arkadaşlar. Biz bu yüzden cihazımızı genelde yüzde yetmiş net garantili ayrım yapabilme özelliği var diye hem videolarında tanıtımını yapıyoruz, hem arazideki uygulamaları bu şekilde yapıyoruz. Cihazımızın bu test olayını birkaç kez bobini sinyal aldığımız yerden bir elli santim kadar kenara çekip enterlayıp tekrar test etmekte fayda vardır arkadaşlar. Böylece daha garantili, daha net tespitler yapmış olacağız. Bu kısım, bu arama dediğimiz kısım, bakın artı tuşundan tekrar bastığımızda bütün metallere geçiyoruz. Bütün metallerde bütün aramalarımızı burada yapıyoruz. Ve bu kısım slow arama dediğimiz kısım. Bakın burası slow arama. Daha yavaş, daha ahenkli arıyoruz. Boşluk bölümlerini genelde bu arada işlem yapıyoruz. İkinci bir kısmımız var. Slow arama kısmı arkadaşlar. Yani bu ekran kısmı slow arama. A beş ekranın bütün donanım özellikleri burada mevcut. Bunun dışında bir de cihazımızda Fars dediğimiz threshold sistemi. Basalım. Ekran tamamen farklı bir sisteme dönüyor. Bu kısımda ekstra bakın çok yönlü olduğundan dolayı tek tek anlatacağız. Şimdi ilk bölüm menüden giderken bakın bu kısım ses ayarı. Bunları biliyorsunuz zaten. Işık ayarı. Hassasiyetimiz onda yirmiye kadar ekstradan yükseltebiliyoruz. Eşik sesi, ses içinde sesle tarama ve arama yapabiliyorsunuz. Demir kayıt şu anda bu şekilde sayısal değerlerle işlem yapar. Bunu eksi ya da artı ile yükselttiğimizde Da uygulamalı yapalım onu size. Bakın uygulamalı yapalım. Demir kayıt. Şu anda bu bölümde cihazımız, bakın hemen bir görelim. Bakın bu ses tonunda eksi hareketlerle sıfır bir ile genelde otuz arasında, kırk arasında, elli arasında seyreder. Ve eksi olarak vurur. Ses tonu farklıdır. Burada menüden giderek demir kayıt bölümünü bakın artırdığımızda bakın bu kez sadece sesle işlem yapar arkadaşlar. Bunu istediğinize, istediğiniz şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biz hemen devam edelim yine menüden. Z V filtre bölümü. Filtre bölümünde burayı artırdıkça buradaki rakamları bakın tekrar gidelim. Artırdıkça özellikle ıslak zeminlerde ya da çok böyle mineralli yerlerde, yapılarda onları siler arkadaşlar. Hemen alt kısmından hot rock bölümü. Yine şu anda sıfır seviyesinde. Burayı artırdıkça bakın kiremitli yapıları siler ve yok eder. Bunun genelde sıfırda olması her zaman için en ideal olan bölümdür. Ama arazideki durumunuza göre bunu ayarlıyorsunuz. Hemen R X dediğimiz kazanç bölümü. Kazanç bölümü ekstradan cihazımıza yüzde yirmi gibi derinlik sağlar. Bakın dokuza kadar çıkar. Ama cihaz çok fazla parazit yapar. Çok fazla gürültü yapmaya başlar. En sağlıklı olan bölümle bırakmakta fayda var. Biz tabi bunu şu anda sıfır seviyesinde işlem yaparak bir seviyesi tutarak size göndereceğiz. Bu şekilde testlerimizi yapacağız. En alttaki kısım ise bobin frekans ayarını gösteriyor. Yani şu anda yedi kilohertz. Büyük başlığımız takılı, derin aramada kullandığımız başlığımız takılı ve yedi kilohertz. Biliyorsunuz diğer başlığımız bir orta boy standart olan on dört kilohertz. En küçüğü ise yirmi kilohertz aralığında çalışan başlıklarımızdı. Şimdi bu kısımda bakın değerli olan, yani altın olan bir parçayı tutacağız. Nasıl cihaz tepki gösteriyor? Gördüğünüz gibi artı ve bu ses tonunda otuz ile altmış arasında genelde seyreder. Değerli olan gümüş, bronz, tunç türü yapılarda bakın bunlarda ise altmış ile yetmiş seksen arasında seyreder arkadaşlar.
Demir türü metallerde zaten göstermiştik. Bakın şu anda sesli bir şekilde görüyorsunuz. Ama buradan demir kaydı düşürdüğümüzde burada rakamlar olarak da göreceksiniz bunu. Evet, cihazımızın e, threshold sistemindeki sayısal değerlerini gördükten sonra en son olarak da derinlik tespiti nasıl yapılır? Derinlik tespiti bölümü bütün metaller bölümünde yapıyoruz arkadaşlar. Peki nasıl olması lazım? Yani toprak altında ya da kaya içinde bulmuş olduğumuz bir metalin başlangıç, bitiş yani enini ve tahminen derinliğini nasıl anlayacağız? Tahmini derinlik için özellikle bütün metallerde bakın bir metali bobinle arama yaparken sinyal algıladığımız yeri işaretleyeceğiz. Bittiği yeri de işaretledikten sonra bizim ölçü olarak gireceğimiz alan bellidir. Örneğin şu elimizde bir kase görüyoruz. Kamerayı da gösterelim buraya. Bakın bir kase görüyoruz. Burada sinyali algıladığımızda, tekrar tutalım şuraya. Bakın. Sinyali algıladığımızda bakın şu an tuttuğumuz mesafe yaklaşık gördüğünüz gibi yetmiş seksen santim civarı. Bakın bitiş noktası. Sinyal algılarken üzerinde bakın menüye basıyoruz. Şöyle basalım. Menüye bastık. Cihaz ayarları bölümünden buradan pointer'e bastığımızda bakın derinlik hesaplama bir altta hemen. Buraya geliyoruz. Buradan Enter içine girdiğimizde bakın çap giriniz. İşte burada çap ne gireceğiz arkadaşlar? Şimdi bunu isterseniz tahtamızda yazılı olarak gösterelim. Burada çap bu toprak altında algıladığımız parçaya girmemiz gerekiyor. Ancak biz bunu göremediğimiz için az önce anlattığımız sinyali algıladığımız ve bittiğimiz yeri işaretleyeceğiz. Örneğin hemen şurada şöyle bir gösterelim. Kamerayı bu tarafa göster. Şimdi örneğin toprakta bizim algıladığımız alan şöyle bir alan. Burası diyelim ki otuz santim. Bizim algıladığımız sinyal. Yani başlama noktamız, bitiş noktamız. Aynı şekilde burası diyelim ki otuz santim. Buradan cihazımızı arama yaparken bizim sinyal algıladığımız yer şurada başlıyor. Bitiş noktası burada. Biz bunu işaretlediğimizde otuz santimi, bakın burası otuz santim. Aynısını buradan da yapıyoruz. Bu otuz santimlik alanı tekrar şuradan bir daha gösterelim ekranı. Bakın bir daha ekranı gösterelim. Buradan şu çapı burada hemen bakın artırıyoruz. otuz santim yapıyoruz. otuz santim yaptığımızda Enter'e bastığımızda bakın tahmini derinliğimiz doksan santim. Zaten biz de yetmiş seksen santim üzerinde bir test yapmıştık. Bunlar bizim tahmini tabii yüzde yüz değil. Yani işin püf noktası, tekrar şuraya bir daha gelelim. Bakın metali tespit yaptığımız ve bitirdiğimiz alanı işaretliyoruz.
Üzerinden geçerken bakın menüye basıyoruz. Sonrasında zaten bu ölçüyü, buradaki tahmini ölçüyü cihazın içine girdiğimizde Enter'a bastığımızda bizim tahmini derinliğimizin ne olduğunu anlıyoruz. A altı Plus cihazımızın şu andaki tanıtımı, kullanımı bu şekildedir. Yine herhangi bir arazide kullanırken başınıza gelmiş olan bilmediğiniz bir olay var ise bunu müşteri temsilcisinden arayarak bilgi alabilirsiniz. Cihazın kullanımı ile ilgili, özellikle test yöntemleriyle ilgili ki her zaman müşterinin temsilcilerinden bilgi alınız. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde cihazınızı kullanmış olursunuz. Standımızda daha önceki diğer markaları biliyorsunuz zaten. Şöyle bir alan taramaları tekrar gösterelim. Özellikle yüz metre ile dört yüz metre yönü bulan ön tespit cihazları dediğimiz tekli ve çiftli kullanım özelliği olan alan tarama cihazlarımız mevcuttur. Bunların dışında yine arama başlıklarını görüyorsunuz. Hemen bir yan tarafa doğru geçelim. Hemen alt kısımda bütün dedektör sistemlerinin her markaları vardır. Burada gerekse A altı Plus olsun, gerekse A beş, Geofinder Plus ve diğer görüntüleme sistemlerinin tamamını her türlü marka ile karşılaştırarak, test ederek tarama yapabilirsiniz. Kamerayla gelelim şöyle, sonlandıralım kullanım videomuzu. Bu tarafa doğru gel istersen şuradan. Toprak altı görüntüleme cihazlarını biliyorsunuzdur. Dedektörlerin ulaşamadığı derinlikteki toprak içerisine yapılmış olan yapıların bozulmaları diyoruz biz bunu. Anami yapısı bozulmalarını. Mala G P R sistem. Görüntüleme sistemlerinin içerisinde üç tane farklı sistem vardır. Radar sistemleri, frekanslı V L F M dediğimiz görüntüleme sistemleri, bir de glometre, manometre dediğimiz sensörlü sistemler vardır. İşte N F A D C Alman malıdır. Bu da yine bizim üretmiş olduğumuz Marduk A Z yedi bin gibi frekans sistemiyle indükleme yaparak işlem yapar. Mala radar sistemidir. Bu yine antenlerine göre dört ile otuz metre arası tespitler yapabiliyor. N F A D sekiz metre ile on iki metre arasında. Hemen şöyle gelelim. Marduk A Z yedi bin. Bu da yine frekans indükleme sistemiyle çalışan yeraltı görüntüleme cihazıdır. Şuradan da bir açalım. yedi hafıza vardır bu cihazda. sekiz metreye kadar tespitler yapabiliyor. on iki metreye kadar da maksimumdur.
Ve yedi hafıza var. Yaptığınız çekimleri o yedi hafızaya kaydederek farklı frekanslarda yorumlama yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda da Vextor yazılım programında işleme özelliğine sahip. Hemen şu standa doğru çevirelim. A beş modelini biliyorsunuz, tam takım. Yine iki başlıkla verilen bir cihazımız. Bunun dışında A altı Plus'ın ilk başımız başında tanıtmıştık. üç tane bobin sistemi var. Hemen altta da yine resmini görüyoruz. Jofinder A Z Plus. Yine şuradan gelelim isterseniz şöyle tanıtım yaparak. A altının yine standdaki bölümünü görüyoruz. Hemen bir kamerayı yere doğru yerleştirelim. Şöyle ileriden doğru başlayalım yavaşça. Bakın. Bu yerde görmüş olduğunuz farklı ülkelere ve farklı firmalara ait olan görüntüleme sistemleridir arkadaşlar. Burada daha birkaç tanesi daha yok. Onlar da arazide veya kiralamaya da verdiğimiz için kiralamada o cihazlar. Marduk A Z yedi binin yine farklı bir resim yapısını, arazideki çekilmiş olan eğitim ve kullanımla ilgili resimlerini görüyorsunuz. Şirketimize ait zaten bütün markalarımız tescillidir, patentlidir. Orijinal olan ürünler. Aynı zamanda T S L gibi, imalat gibi bütün markalarımız mevcut. Yurt dışına ithal edebiliyoruz, ihraç edebiliyoruz. Bunlar mevcut. Define ile ilgili işaretler, define ile ilgili özellikle arkeolojik yapılar diye ifade ettiğimiz antik sikke konusu olsun. Bunlarla ilgili kitaplarımız mevcuttur. Bilahare kendim de acizane koleksiyoner olduğum için her türlü eserlerle ilgili bulunan yapıları alarak hem kendi koleksiyonuma koyuyorum hem de aynı zamanda sizlere bu konuyla ilgili yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.